Adige Tarım tanıtım videolarında bugün en çok soru sorulan, hakkında en çok yorum yapılan, merak edilen, Türkiye'de 5.2 amper aküyle en uzun budama testeresi ömrü olan Ferrino KHB 14 modelini sorulan sorularını cevaplayacağız. En çok sorulan sorular işte kılavuz ne kadar? Kılavuz 20 santim, 24 diş. Akümüz 21 volt, 5.2 amper. Türkiye'de ilk yapılan, hala da taklit edilememiş bir ürün. Ürünün performansı, genelde sorulan soru bir batarya kaç saat gidiyor? Bir bataryanın saat olarak ölçümü çok mümkün değil arkadaşlar. Yani ürün ile ne kadar çalıştığınız, ne kadar kesim yaptığınız, şöyle bir ağacı kestiyseniz elbette bunun kesim süresi azalacaktır. Ancak süreden ziyade ürün şöyle bir açıklama yapılabilir. Yaklaşık 10 santim kalınlığında yaş dallarda, ki bu bir budama testeresidir, odun kesme testeresi değildir. Kuru odunlarda aynı performans söylenilemez. Budama testeresi olduğu için bahçede yaklaşık 300 civarında kesim yapacağını bir bataryayla tahmin ediyorum. Üründe yine iki batarya bulunuyor. Çift bataryayı aynı anda şarj edebileceğiniz şarj ünitesi var. Tutma kolu ve en güzel tarafı ürünün otomatik yağlaması var. Yağını dolduruyorsunuz, ürün kendi kendini yağlıyor. Diğer makineler gibi dışarıdan yağ dökmeniz gerekmeyen, Türkiye'de hala standardı yakalayamamış bir sürü marka var. Ferrino bu anlamda standardı çok yükseltti. Kalitesi de, şarj ömrü de, dayanıklılığı da yaklaşık olarak ortalama bir çalışana iki bataryayla günlük tahmin ediyorum 6-7 saat civarında çalışma süresi tanımakta. Ha, çok profesyonel çalışıyoruz, hızlı çalışıyoruz, işte günde 500-600 dal kesiyoruz. Bilmiyorum o kadar dayanır mı? Ama aynı üründen bir de sorulan en çok soru, ben kendi evime gönderdim. Babam kullanıyor bu ürünü. Ürünün bir bataryasıyla çok rahat 4 saat çalışma yaptığını söyledi. İki bataryayla bir gün sabahtan akşama kadar çalışabiliyor. Yine bataryalar hakkında sorulan soruların başında geliyor. İlk şarj ne kadar olmalı? İlk şarj arkadaşlar 8 saatten aşağı olmamalı. En az 8 saat. Bataryanın üzerindeki gösterge yeşil yansa bile, yeşile dönse bile bu gösterge şarjdan çıkarmayın. İlk şarjımız 8 saat sürsün. Sonra Ürünün çalışmadığı zamanlarda 2 ayda bir en az ürünü şarja takıp bataryalarını fullleyip doldurunuz. Böylece ben evimdeki makineyi 4 yıldır kullanıyorum. Hala bir batarya 2 saat kadar çalışıyor. İlk zaman 3-4 saat çalışan batarya şimdi 2 saate kadar düştü. Ama sonuçta 4 yıllık makine. Aynı zamanda ürünün yedek parça garantisi oldukça rahat. Çok kolay temin edilebilen bir ürün. Bizim firmamızda da tüm parçalarını bulabilir, temin edebilirsiniz. Yedek bataryaları da başta geliyor. Şimdi küçük bir deneme yaparak videoyu sonlandıralım. Videonun sonunu ürünün detaylı kesimiyle birlikte sonlandırıyoruz. Sonunu getiriyoruz videonun. Oldukça yakından çekeceğim ki yakın görebilin diye. Serbest olan kısımlarına değil, köke yakın olan kısımlarına kesersek daha net görüntü olur. Daha kalın bir kesim yapalım. Hızlıca yapalım. Makine ısınıyor mu ya da sıkışıyor mu? Arkadaşlar, tarım işlerinizde çok rahat kullanabileceğiniz yüksek performanslı bir ürün. Ferrino KHB 14. Türkiye'nin en iyi şarjısı.